Arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi ve Adana'dayız. Adana'da dokuz koşulu bir program var bugün. İstanbul'da da on koşulu bir program var. Gayet, e, iki yerde, iki hipodromdaki koşular da çok cazip. Birinci koşu on dörtte başlıyor. Birinci altı ganyan ilk ayağı, handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada net olarak şöyle söylüyorum. Şimdi King Malkoç üç numara Salih Çelik'le Banko veya hepsi. Ya tabii ben şöyle söyleyeyim. King Malkoç, e, burada, e, şu performansını tekrar etme ihtimalini çok yüksek görüyoruz Adana performansını. E, gerek bin dört yüz gerek bin iki yüz, onda bir sıkıntı yok. Fakat, e, diğerlerinin de eğer işe, e, karışacağını düşünüyorsanız birincilik için, e, burada, e, H işaretinden başka bir alternatif kalmıyor. E, zaten çok karışık böyle aprantiler, yani şudur budur, e, e, zayıf apranti iyi ata biniyor gibi. Uzatmayalım. üç numara King Malkoç, Banko veya hepsi. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. İkinci koşu Maiden, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Tolkun, Işman Çizik'le, e, şey gibi böyle artık bu Tolkun'un, e, bir şekilde her bir yarışta, e, bizim tarafımızdan, e, ilk ne olursa olsun hiç, e, bir şekilde, e, A G F'yi gözetmeksizin ilk sıraya alıyor. E, bekliyoruz yani kazanması. beş numaralı My Taylan Han, Burhan Kılıç ve yedi numaralı Hazal Kızım, Nizamettin Demir. bir beş yedi. dört çizmeli sementten de bir, e, bir şekilde gelebilir performans. E, geçeceğiz onu şimdi o şekilde. Üçüncü kuş satış bir. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. yedi numaralı Tormor Alternatif Banko, e, ve bu safkana rakip noktasında dört numaralı Princess Aden Mert Gökalp Aslan ve bir numaralı Genç Erkuş Fatih Rüstem Bebek diyoruz. yedi Alternatif Banko yalnız Tormor, Turmor. dört ve bir arkasından. Dördüncü koşu şartlı dört dört yukarı Araplar iki bin dört yüz metre çıkacaklar. Ee, ikinci altılı ganyanı böyle uzun metrajlı bir koşuyla var, başlıyoruz arkadaşlar. Burada biz güne normalde ilk altının ilk ayaklarına böyle başlamıyoruz bankoyla ama bu sefer, e, yedi yaşındaki Pekalp'i banko olarak sizlere tavsiye ediyoruz arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le. Hem kazanmasını bilen bir safkan hem de şöyle enteresan, bu safkanın şöyle enteresan bir durumu var. Ee, çok farklı jokeylere değişik zamanlarda ekmek yedirdi. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi Fesih Çetinbaş ve ailesine ekmek yedirdi. İşte Hışman Çize, Mehmet Akyavuz'a. Tamam, yani burada baktığınız zaman, Kadir Yiğit, Ahmet Çelik, Yalnız şişman çizik sağlam yemiş ya ekmek burada. Bu attan helal olsun yani. E, helal hoş olsun tabii ki. Yani atın burada şimdi Mehmet Salih Çelik'e ekmek yedireceğini düşünüyoruz biz. Burada altı numara Pekalp e, banko arkadaşlar. Beşinci koşu Maiden, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Azerbaycanlı Selim Kaya ile bir numaralı Top Tire Salih Çelik ve dört numaralı Ekürisi Black Equestrian Müslüm Çelik ve sekiz numaralı Vizyonlu Fesih Çetinbaş. Fesih Çetinbaş. Evet. iki, bir ve dört, sekiz. Yalnız burada e, muhtemelen ekürler kazanacak. Bunu ben size net söylemek istiyorum. O da Black Equestrian'ın kazanma ihtimali çok yüksek görüyoruz. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. A G F oranlarına göre son dakika Premium Star şablon videolarımızda e, son kararımızı orada vereceğiz tabii ki. Altıncı koşu Misakı Milli Koşusu diye geçiyor. Bir e, kupa koşusu grup üç. E, birinciye bir milyon yüz bin, ikinciye de dört yüz kırk bin. Hatta dördüncü bile yüz on bin lira alıyor. Yani ne olursa olsun çok da kötü böyle para değil yani. E, dördüncü olup da yüz on bin lira almak e, bir anlam ifade ediyor. Dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. E, ama burada e, bir yüzü e, kalbimdesinin alacağını düşünüyoruz. Biz banko olarak ilan ediyoruz bu e, safkanı. Selim Kaya ile Usta Jokey Selim Kaya ile banko arkadaşlar. Burada tabii Power of Quattro biraz arka planda kalmış ama Ahmet Çelik'in bindiği atlar yani böyle hep e, uçuk böyle durumları var Ahmet Çelik'in. Orijinal işleri var. Takdir ediyorum açıkça söylemek gerekirse. E, şimdi atta bir şey görmüştür kesin. O kendine göre bir e, atın e, bu yarışa ait planını çizmiştir ve ona göre de güzel koşturuyor arkadaşlar ne olursa olsun. Yani bir şekilde e, usta jokeyden de sürpriz gelebilir burada. Çok dikkat etmek lazım. Ha, bunun dışında tabii Doğan kardeşler olsun, Demir Berke olsun, hatta ve hatta Cihan'a Bedel'den de çok inanılmaz bir sürpriz izleyebiliriz. Biz bankomuzu seçtik. Kalbimdesin on numara, kalbimdesin banko. Yedinci koşu Fehmi Dink, Dinkçio, Dinkçioğlu koşusu, evet. O da kupa koşusu, yedi yüz bin liralık bir koşu birinciye. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı açtı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı Zolomum Ercan Çankaya. Arkadaşlar muhtemelen bu kazanacak ama yine de e, biz temkinli oluyoruz. iki numaralı Memory Remains Ahmet Çelik'le son koşusunu kazandı. üç numaralı Rainbow Storm Müslüm Çelik'le burada devreye girmek isteyecektir. Ha, burada da mesela Hard Ezerok'a Selim Kaya biniyor. Ee, yani bence bu atı öğrenmek için biniyor. Yani bu ata bakmak için biniyor. Yani burada daha evvelden gördüğünüz gibi bu at Şanlıurfa'dan geldi. Çek yapmak için biniyor. Ee, biz hani yarışı kazanmak için belki de kazanır bilemiyorum da. Ama kendi görüşümüz bizim. E, atı öğrenmek için, çünkü bir ümit varsa bakın üç tane birincilik yapmış at. Şimdi böyle bir usta jokeyin böyle bir atı e, kontrol için biniyor olması gayet doğal. Sonuçta yedi yüz bin lira. E, ikinci, üçüncü bile olsa gene para getirecektir sahibine.
E, sonuçta burada e, bu safkana biz tamamıyla e, bir e, kontrol, e, deneme mahiyetiyle bindiğini düşünüyoruz Selim Kaya'nın. sekizinci koşu şartlı beş. Şimdi dinliyorsun sen denemeyi görürsün sen falan diyordur yani. Ben bir birinci olayım da. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz e, metreye çıkacaklar arkadaşlar. Bir numaralı Polat Boy Işman Çizik'le. Yani ilk atlarımızın hepsi bizim şu, yani şöyle söyleyeyim, ilk koyduğumuz atların hepsi acaba banko mu yapalım diye düşündüğümüz atlar bunlar. Polat Boy. üç numaralı Lion Atlas Müslüm Çelik ve beş numaralı We Are The Best Ayhan Kurşun. Burada da evet e, Galon, altı numaralı Galon'un da geniş kuponlarda ilave olmasında yarar var arkadaşlar Selim Kaya ile. bir, üç, beş, altı e, burada yazılması lazım. Maalesef yedi atın dördünü yazıyoruz. Ki Hülagu Han mesela Mehmet Akyavuz'la falan yani çok çılgın bir ayak o. dokuzuncu koşu şartlı iki, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, bir numaralı safkanı biz alternatif banko ilan ediyoruz. Bir numarası Adakale. Biz Adakale'den çok güzel bir koşu bekliyoruz. Bugün Fesih Çetinbaş'la. E, bu safkan Adana'ya geldikten sonra daha farklı bir performans göstermeye başladı. E, antrenör grubu da üçüncü antrenör grubu ama Polatlar zaten aynı Polat grubu e, burada. E, Şükrü Polat da aldı. Şeyde Atman Ekürisi sattı bunu. Böyle bir değişim geçirdi safkan. Ee, iyi olacağını düşünüyoruz. Burada bir de e, itman şeyine de bakalım. Şöyle grafiğine de bakalım. E, kırk iki, yirmi sekiz. E, güzel bir şey mi var? on üç Şubat'ta en son yapmış. Evet. Bu safkana rakip noksan yedi numaralı Sarı Bulut, Ferit Yardımcı. on numaralı Derbeder Ali Nizamettin kesinlikle kuponlar, yani at yazacaksınız bu atın mutlaka kuponlarda olması gerekiyor. dokuz numaralı Çelik Demir Mert Gökalp Aslan, on üç numaralı Demiroğlu Doğan Murat Akdağ ve e, dört numaralı Cengevey Mehmet Sait Çelik. Evet. bir, yedi, on, dokuz, on üç ve dört maalesef burasını bu şekilde e, tam altı tane atla geçmek durumunda kalıyoruz. Ama dediğim gibi Adakale'den biz çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün. E, bu safkanın sahipleri, antrenörü hep kendileri yapıyorlar şu anda. İleri doğru giden bir safkan var. O da bu e, burada Adakale diye düşünüyoruz. Yani bizim düşüncemiz o. Evet, böylece arkadaşlar bugünkü e, videomuzun da sonuna geldik. Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. İyi hafta sonları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.